İstanbul Silivri'deki Villade piar Doğa Evlerinde yaşam başladı. Dört tarafı ormanlarla çevrili benzersiz konseptiyle Villade piar, sizi hep hayalini kurduğunuz müstakil bahçeli doğa yaşamına davet ediyor. Müstakil bahçeniz, yüksek ısı ses yalıtımı, depreme karşı dayanıklılık ve güvenlik önlemlerine sahip evinizle hem şehrin hem de doğanın içinde her mevsim ayrı güzel. Sizin için tasarlanan sosyal alanlarda aileniz, arkadaşlarınız ve komşularınızla evinizden hiç uzaklaşmadan her anın tadını çıkarın. Organik tarım bahçesiyle toprakla yeniden buluşun. Siz de yıllardır hayalini kurduğunuz yaşamı Villade piar Doğa Evleri ile başlatın. Villade piar.